Şeyi göreceğim.
Balon, süsleme, paketleme. Büyükler mi?
Büyük evet.
Allah bağışlasın. Torunları şöyle masaya indireceğim. Biliyorsunuzdur. Yoksa biz 27 çeşit çıkardık. Çocuktan, her çeşitten, arabadan, filden.
Belediyemize öncelikle teşekkür ediyoruz Mehmet Tahmazoğlu Başkanımıza. Atölyemizde yani dikiş becerileriyle geldik. Çok güzel oyuncaklar yapmaya başladık, öğrendik, yapıyoruz ve bunun karşılığında maddi destek alıyoruz. Maddi desteklerle kendimize göre çocuklarımız için, kendimiz için küçük şeyler yapıyoruz. Hem madden hem de sosyal aktivite olaraktan, öğrenme olaraktan en güzeli. Güzel şeyler öğrendik, üretiyoruz. Güzel bir ortam, güzel işler yapıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum başkanımıza ilk önce. Çünkü gerçekten de kadınların evde oturup da boş zaman harcamasına hem bir şeyler öğreniyoruz hem cebimize, ailemize katkıda bulunuyoruz. Ben yıllarca çalıştım. Buraya aslında hobi olarak geliyorum. Çok da seviyorum. Yani çok hoş bir ortam. Ben 21 yıl diş teknikerliği yaptım. Şimdi de hobi olarak buraya geliyorum. Daha sosyalleşmeyi öğreniyorsunuz. İnsanlar birbirleriyle arkadaş ediniyorlar, kaynaşıyorlar, zamanlarını boşa harcamadıklarını, daha güzel şeyler öğrendiklerini ortaya çıkartıyorlar. Yani burası hayat veriyor insanlara. Ev hanımlarına başka bir pencereden, başka bir açıdan bakmayı sağlıyor. Çünkü her türlü karakterle tanışıyorsunuz. Hem kendinize katıyorsunuz, hem başkalarından alınıyorsunuz. Böyle yani. Başkanımız için çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten yani bu ev hanımlarını destekleyip elinden tutması, yani ne kadar teşekkürümüzü etsek azdır yani.
Bu kursa geldim, başladım. Başkanımıza çok çok teşekkürler ediyorum. Benim başımdan çok <laughs> olaylar geçti. Evime hırsızlar girdi, altınlarım çalındı. O kadar psikolojim kötüydü ki anlatamam size. Her gün ağlayarak geçirdiğim günümü buraya geliyorum. O bütün ağladıklarım, burada stresimi çok güzel atıyorum. Ve aldığım parayı da kızımın dershanesinde kullanıyorum. Yani eşim de hatta yani ben o yüzden geldim. Hem psikolojim dağılsın, hem çocuğuma destek vermek için geldim. Yani şu an çok mutluyum. Hocamızı çok seviyorum. Allah razı olsun. O da bize çok şeyler kattı. Her hikayelerimizi kendi dinleyerekten bize sohbetlerimize yani çok güzel şeyler geçirdik burada. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi her şey.